Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde Stihl M S yüz yetmiş motorlu testerenin tamiratını yapacağız. Sorunu ise zincir yağlanmıyormuş. Bunlarda en çok çıkan sorunlardan biri zincir yağlamama sorunu. Evet, bu motorlarda bu motorlarda zincir ayar vidası yok. Zincir ayar sadece bir ölçüde yağlama yapıyor. Artı kanalları çok ince olduğu için çok çabuk tıkanabiliyor. Bunun önüne geçmek için yağ doldururken içine pis kaçmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Ve çok ucuz, yani bazen ucuz yağlar oluyor piyasada, onların içinde ise ne oluyor? Onların içinde zeytinyağı mı bir şeyler koyuyorlar, işte bunlar sahte yağlar diyebiliriz. Önce burada dişli kontrolü yapacağız. Ondan sonra pompayı çıkaracağız. Pompayı yani şey kanık var mı diye bakacağız. İşte dişlide herhangi sıkıntı yok. Amatörlerini çıkartıp yağ pompasına ulaşalım. Evet, gördüğünüz gibi yağ pompasının olduğu yer, bu yağ pompasını çıkarıp temizleyelim. Bakalım nesi varmış. İşte yağ filtresi. Yağ filtresi de pek bir şey görünmüyor. Şimdi pompayı çıkaracağız.
Bakalım pompada tıkanıklık var mı? Şöyle ufak bir çöp görüyorsunuz. Sadece ufak bir şey. Başka bir şey görünmüyor. Sahibi arada yağlamıyor. Arada az bir şey yağlayıp yağlamıyor dedi. Yağ giriş bu taraftan olduğuna. Buradan bir geliyor, içeri giriyor. Buradan dışarıya çıkıyor. Arka tarafta egzoz kısmında delik var. Egzoz kısmında oraya gelecek şekilde yerleştiriyorsunuz. Kanal tarafı ise ön kısma gelecek şekilde. Şimdi arkadaşlar bu şeylerde daha önce de tamir etmiştim. Daha önce de bunu içeri verdiğin zaman burada kırılma oluyor. Burada kırılma, bu sebeple yağ almayabiliyor. Bunun şeyini kesmiştim böyle yine. O zaman yağ vermeye başladı. Bunu da kesiyoruz. Tamam. Ne kadar kestik? Bir buçuk santim gibi kestik. Şimdi deneyelim. Filtre giderken hiçbir yere de sıkışmaması gerekiyor. Eğer sıkışırsa tekrardan yağlamayacaktır. Boru kırılacaktır yani.
Metal parçayı top kısmı üstte gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Sıra balataya geliyor. Balatayı takıyoruz. Sonra balatayı sıkıyoruz. Sonra kampanasını şurada gördüğünüz gibi çentik görüyorsunuz. Orada pompanın telini araya alacak şekilde takıyorsunuz. Göremezseniz burada da bir çizgi var gördüğünüz gibi. Bunu yerine yerleştirelim.
Şöyle şuraya alayım. Buradan daha iyi görünüyor. Buradan şu anda sağa sola çevirdiğim zaman tel kampanayla beraber dönüyor. Rulmanını takalım. Rulmana yağ az bir şey. Tele bakalım yerine geçmiş mi? Evet, tel yerinde duruyor. Oturttuk çizgiye. Rulmanı yağladık. Kapağı taktık. Kapak pulu, kilit pulu diyelim. Tamam. Şöyle yapıyoruz. Şu deliğe takıyoruz. Şöyle şu deliğe. Ondan sonra pulu bastırıyoruz. Şimdi motoru temizleyelim. Sıra geldi. Yağlama kontrolü yapacağız birazdan. Önce zinciri bir bileyleyeyim. Daha önce de zincir yağlama diye gelmişti eskiden.
Şey var mı? Yağ var mı? Şimdi zinciri biraz sıkalım. Yağlayınca gevşeme, gevşeme oldu. Evet, şu anda başka pompa taktım. Başka deneyeceğim. İnşaatta çalışıyor motor yoğun bir şekilde. Pompa arıza yapmış olabilir ya da yağsız da kullanmış olabilirler. İnşaattan her türlü kişi kişiler çıkabiliyor. Sadece birini açınca da pompayı çıkarabilirsiniz.
Ve böylece pompa sorununu giderdik. Hem boruyu kısalttık hem de pompayı değiştirdik. beş yıl olmuş motoru alalı. İnşaatta sürekli kullanıyorlar. Belki yağsız da kullanmış olabilirler. Mesela inşaat kalfanı motor diyelim. Elemanlar kullanıyor, kullanıyor. Ne koydukları belli olmuyor. Ya da benzini koyuyor, yağı koymuyorlar. Böyle pompa gidiyor. Bundan sonra videolar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.